Merhabalar, Saatsel nokta com video incelemeler bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sizlerden gelen istekler üzerine Casio'nun Edifice serisinden E F beş yüz kırk D bir A iki modelini inceleyeceğiz. Klasik Casio Edifice kutumuz var. Karton kutumuz. Açalım kutumuzu. Koruma jelatin içerisinde saatimiz mevcut. Tabii ki de siparişinizde sizlere garanti belgesi ve kullanma kılavuzlarını göndereceğiz. Uluslararası kullanma kılavuzu, uluslararası garanti belgesi ve acil herhangi bir problem olduğunda saatinizde ne yapacağınızı, ilk açtığınızda neler yapmanızı anlatan küçük bir kartoncuk var. Onları kaldıralım. Saatimizi koruma yastığından ve kılıfından çıkartalım. Modelimiz, içerisinde kullanılan modül numarası, barkodu. Koruma jelatini de çıkartalım. Saatimiz analog bir saat. Çelik kordon ve çelik kasadan oluşuyor, paslanmaz bir şekilde. Klipsimiz yanlardan basılarak bu şekilde açılıyor. Arkasına bir bakalım. Casio logosu, hologramı, Edifice logosu, su geçirmez özelliği ve paslanmaz çelik olduğunu gösteren ibare, model ve model numaraları. Şurada da zaten netleyebilirsek Edifice logosunu görebilirsiniz. Saatin boyutları şu şekilde elli bire kırk beş nokta iki milimetre boyutları var. Kasasının kalınlığı ise on iki nokta dört milimetre. yüz metreye kadar su geçirmez özelliği mevcut. İçerisindeki ekranlarda neler var bakalım. Görmüş olduğunuz burada ayın hangi günü olduğunu gösteriyor. yirmi dört saat göstergesi mevcut. Alt kısımda saniye var. Takometre özelliği de mevcut. Saatinde içerisindeki logoyu görebiliyor musunuz? Bak, netlersek Japon mekanizması olduğu belirtilmiş. Ayarlarına bir bakalım.
Sağ üst tuş ile saniyeyi çalıştırıp durdurabildik ve sıfırladık. Tabii ki de bununla kronometre olarak kullanabilirsiniz bunu. Kurma kolunu çektik. En sağa çektiğimizde saati ayarlayabiliyoruz. Bir tık çektiğimizde de aşağı doğru kendimize çevirerekten ayın gününü ayarlayabiliyoruz. Yine klasik olarak iki tık şeklinde belki sesi duyabilirsiniz. En sağdaki fonksiyon saat ayarlamak için bir tık daha çektiğinizde ve kendinize doğru çevirdiğinizde görmüş olduğunuz ayın hangi günde olduğumuzu gösteren tarih değişiyor. Su geçirmez özelliği için lütfen kurma kolunu tamamen kapattığınızdan emin olun. Kısaca saatimiz bu şekilde. Kordonda da Edifice logosunu ve yazısını görebiliyoruz. Temel itibariyle yüz metre su geçirmez kronograf ve e, takometre özelliklerinde ön plana çıkan bir model bu. Bilekte nasıl durduğuna da bakalım. Bilekte de bu şekilde görünüyor. Bu saatin birçok renk seçeneği mevcut. Sitemizde E F beş yüz kırk D diye aratırsanız diğer renk seçeneklerini görebilirsiniz. Şu kısımlar iyon kaplama, renk, iyon kaplama ile renklendirilmiş. Parlak ve gayet hoş duruyor. İçerisi de tabii ki bu bir, bir A iki modeli olması sebebiyle mavi renkler almış. Bunun beyazı, içi siyah olanı ve kahverengi gibi çeşitli renklerini dediğimiz gibi sitemizde inceleyebilirsiniz. Bu videomuz sizin talebiniz üzerine çekilmiş bir video. Sizler de e, incelenmesini istediğiniz modeller varsa bize iletebilirsiniz. Biz de değerlendiririz. Bu modelleri incelemeye çalışırız. Bu ve bütün orijinal saat modellerini sitemiz saatsel nokta com üzerinden indirimli fiyatlarla distribütör garantisi altında sipariş verebilirsiniz güvenle. Bizleri Facebook, Twitter, şu anda izlemiş olduğunuz YouTube, Pinterest ve Instagram hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sürçülisan ettiysek affola. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mavi açtı sanki yani. Bilekte güzel duruyor.